Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve tarlama hoş geldiniz. Bugün size e, elle patates ekimini gösteriyorum. Önce böyle karıklarını açıyoruz çapayla. E, büyük tarlalarda e, zirai aletlerle yapılıyor bu işler. Tarla sürüldükten sonra belli sıralarla. Biz de bunu elle yapıyoruz. Önce karıkları açıyoruz böyle. Sonrasında hayvan gübresi. Daha önceden de tarla sürülmeden önce gübre atılmıştı. Gördüğünüz gibi aralarda gübrelerimiz var. Tekrardan patatesleri beslesin diye koyun gübresi atacağım. Yanmış koyun gübresi atacağım. Bu karıkları böyle bir de karşıdan açıyorum. Küçük çukurlar oluşturuyorum. İçine gübreyi atıp sonra patatesleri sıralıyorum. Bu öbeği yapmaktaki amaç patates yumuşak ve geniş alanı sever. Yumuşak toprağı sever ki yayılabilsin. Üstü de bol olmalı. Dibi doldukça daha güzel verim verir. Sonrasında çapasını da inşallah göstereceğim size. Çapalanıp boğazı doldukça patates verimi artar. Öyle yapabilmek için de böyle çukurlar oluşması lazım ki boğazını doldurabilelim. Gördüğünüz gibi böyle bir çukur açıyoruz. Onu da gübreyle destekliyoruz. Arkadaşlar karığımızı açtık. Şimdi gübremizi atıyoruz. Söylediğim gibi yanmış koyun gübresi. Daha önce tarlamı gübrelemiştim sonbaharda. Bu patatesleri beslesin diye çukura attığım, yani hendeğine attığım gübre. Patatesleri besleme amaçlı. Daha sonra da doldurup kapatacağım. Şunu göstereyim size arkadaşlar. Dana burnu. Bitkiler için en zararlı hayvanlardan biri. Bu larvası. Daha sonra böcek şeklinde oluyor. Arkadaşlar şimdi patatesini ekiyorum. Size elle patates ekimini göstermiştim. Böyle sac ayağı şeklinde dörtlü. Aralarında birer karış bırakarak da böyle küçük patatesleri birkaç tane fazladan da koyabilirsiniz. Sonra bu dolduğunda öbek öbek oluyor. Diplerini doldurmak için biraz çapa yeri lazım. O yüzden biraz seyrek yapıyorum. Bunu sıra sıra da ekebilirsiniz bu şekilde. Ama benim favorim böyle. Daha bu kenarlarda patates yanlara da e, verebiliyor şeyini, ürünlerini. Verimi daha iyi oluyor. Yıllardır benim bildiğim ebelerden, nenelerden gördüğüm, duyduğum bu şekilde. Kendim de dört yıldır ekiyorum. Verimi bu şekilde daha güzel. Her şeklini denedim. Bunlar benim kendim organik patateslerim. Tohum için ayırdığım patateslerim. Biraz köstebekle sorunumuz var. <laughs> Patateslerimizi tükettiği için şey olarak az kaldı.
Elimden geldiği kadar tohumum kaybolmasın diye ekimlerini ekmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi karıklar böyle patatesle dolduruluyor. Sonrasında çapa yapılıyor. Üstlerini dolduruyorum. Kapatmayı da göstereyim size. Şimdi böyle çukur kazdık. Karşıda öbek var. Toprak öbeği var. Onları patateslerin üstüne çekiyoruz. Bu şekilde. Öbek yapmaktaki amaç patates yumuşak yerde daha çabuk yayılıyor, kök salıyor. Böyle öbek olmadığında dibini dolduramayız. Dolduramadığımız için de patatesin verimi az olur. Böyle karşıdan da doldurmayı göstereyim. Bu şekilde. Elle tabii biraz yorucu ama dar alanlarda, kısa alanlarda, makinenin girmediği alanlarda mecbur bu şekilde oluyor. Benim tarlama makine girer. Ama ekeceğim az olduğu için ben mecbur bu şekilde yaptım. Size öbür göz yaptığım öbekleri göstereyim. Sıra sıra. Bu yıl az alan ekmeye çalışıyorum. Tarlamın aşağı tarafları nohut. Bizim barajdan su veriliyordu. Yeni hat döşeniyor. Yeni hat döşendiği için de Temmuz'a kadar su verilmeyecekmiş. O yüzden suyu daha az isteyen sebzelerden ekmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar sulayabileceğimiz, tankerlerle falan sulayabileceğimiz sebzeler ekiyoruz. Yan taraf çilek bahçem. Size çileğin temizliğini ve çapasını da göstereceğim. Oğlum asmalara sergen yapıyor. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.